Değerli Bornovalılar merhaba. Sizleri 2012 yılından beri kardeş şehrimiz olan ve kuruluşunun 101. yılını kutlayan Polonya'nın Bialystok kentten selamlıyorum. Güçlü Bornova için çıktığımız bu yolda Bornova'yı uluslararası arenada da tanınır hale getirmek en önemli hedeflerimizden bir tanesi. Geldiğimiz Bialystok kentinde Avrupa Birliği tarafından desteklenen ve ödül alan tarih, şehir plancılığı, müzecilik ve ulaşım gibi alanlarda yapılan çalışmaları bizzat yerinde inceledik.
Now we are in Białystok. Thank you very much, Mr. Mayor of Bornova, that you are come here, and you are twisters, twin <clears throat> cities, sister cities, and I hope our relationships, our friendship, we will go on the upper level. Thank you very, very much for your coming, and I hope we will see next time in Bornova. Thank you very much, Mr. Mayor.
Sayın Başkan'a çok teşekkür ediyorum bizi buraya davet ettiği için. Bizden daha önce başlamış olan kardeş şehir uygulamasını biz de büyük bir mutlulukla sürdürüyoruz. Bornova'mızı sadece yaptığımız hizmetlerle değil, yurt dışında da tanıtımıyla güçlü Bornova olması için mücadele edeceğiz. Tüm dünyada tanıtımı için elimizden geleni yapacağız. Güçlü Bornova için katılın bize.